Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre, hepiniz hoş geldiniz. Umuyorum keyifler yerindedir. Bugünkü videomuzun başlığını yine battık mı koydum. Twitter'da biliyorsunuz esprisini yapmıştık bugünkü videoyu battık mı diye çekelim mi diye. Normalde kanalda biliyorsunuz battık mı videolarını beklenmedik bir düşüş olduğu zaman koyuyoruz. Hani o an niye öyle bir sert düşüş oldu gibisinden. Bugün ama aslında espriden böyle koymuş olduk. Çünkü bu son düşüşle biliyorsunuz kripto paralar market cap'i 1 trilyon doların altına geriledi. Hatta 200 haftalık hareketli ortalamasının altına düştü. Bununla beraber düşüşlerin daha da sertleşmesini bekleriz. Ama hani bu durum aslında beklenmedik bir durum değildi. Şimdi Fed'in Amerika'da gelen olumsuz enflasyon verisine tepki olarak 75 baz puan değil de 100 baz puan faiz arttırabilir, iyice sert hareket edebilir korkusuyla tüm küresel piyasalarda bir satış oldu. Onunla beraber tabii kripto para piyasaları gibi iyice riskli pazarlardan da para daha az da çekildi. Ama dediğim gibi hani bu bizim zaten aylardır konuştuğumuz bir konu. Bunun böyle olacağı belliydi. O yüzden bu böyle beklenmedik bir düşüş değil. Son derece normal, olağan bir düşüş. Ben zaten 2 aydır, 3 aydır hani piyasanın tadı tuzu yok diyorum, takip etmeyin diyorum. Bitcoin'de 15-16 bin dolarlar gelecek diyorum. Altcoin'lerde iyice güzel alım fırsatları gelecek diyorum falan. O yüzden hani o konjonktürde buna paralel gidince piyasa beni üzmedi, şaşırtmadı, korkutmadı. Sizin de öyle olması lazım. Hatta isterseniz bir ufak flashback yapalım. Neler olmuştu son bir senede, 1,5 senede piyasalarda. Biliyorsunuz bir terim vardır işte, sell in May and go away. Hani Mayıs'ta sat kaç, çünkü Mayıs düşüş ayıdır gibisinden. Şimdi geçtiğimiz sene Mayıs'ta da aslında düşüş olacak. O yüzden satıp çıkmak fena fikir değil diyorduk ama geçen sene Bitcoin ve kripto paralarda biliyorsunuz ikili bir zirve yaşadık. Yani kripto paraların o işte rekorlara çıkıp sonra %80 düzelttiği döngüyü ilk defa bozdu geçen seneki hareket. Orada Bitcoin iki kere zirve yaptı. Onunla beraber altcoin'lerde işte DeFi olsun, Web3 olsun, Metaverse olsun, şey olsun, NFT olsun, yeni yeni furyalarla piyasayı uzun bir süre ayakta tuttular. O yüzden dedim bu sefer sanki piyasanın dinamikleri değişiyor. O yüzden Mayıs'ta çok sert bir düşüş olmayabilir. Devam edebiliriz gibi konuşmuştum geçen sene. Ama ona rağmen Mayıs'ta sert bir düşüş oldu. Sonra işte Eylül'de, Ekim'de biraz toparlar gibi oldu. Sonra ama bu sene Mayıs'ta işte Fed'in de faiz arttıracağını, enflasyonla mücadele edeceğini bilerek çıkalım arkadaşlar. Yani hani bu sene artık düşüş geliyor, ayı piyasası geliyor demiştim. Onunla beraber işte bugünkü zaten benim pesimist düşüş beklentilerimi koruduğum ortamda işte devam ediyoruz.
Yani bu arada ben biliyorsunuz burada kanalda hani her çeşit trader beni takip ediyor, her çeşit yatırımcı beni takip ediyor ama ben daha çok genele hitap etmeye çalışıyorum. Yani hani böyle genel, orta vadeli, uzun vadeli trend yatırımcılarına. O yüzden zaten hani bu ara piyasayı ben de çok yakından takip etmiyorum. Sizin de hani takip etmenizi gerektirecek bir gelişme yok diyorum. İşte bu ara şeyi konuşuyorlar. Fed çarşamba günü 75 baz puan mı arttırır, bir yüksek yoksa %1 mi arttırır faizleri? Yani 75 olursa rahatlar piyasa, bir olursa çok daha kötü düşer falan gibi yorumların hiçbir anlamı yok. Öyle şeyler okuyorum sağda solda. Çünkü şu an Fed'in faiz oranları %2,5'larda. Ve Fed yıl sonuna kadar %4,5'ları falan hedefliyor arkadaşlar. Yani daha bir iki puan daha arttıracak şeyleri var. Hatta böyle enflasyonu törpüleyemeyecek olurlarsa daha da yükseğe çıkarabilirler. Yani bunu biliyorken bütün Fed yetkilileri faiz arttırımlarına, enflasyonu gebertene kadar devam edeceğiz diyorken şu an 75 mi olacak 1 mi olacak tartışmasının çok bir anlamı yok. Benim beklentim 2023'e kadar, 2022 sonuna kadar faiz arttırmaya devam edecekler. Dolar endeksi yükselmeye devam edecek. Bununla beraber riskli piyasalardan risk iştahı azaldığı için para çıkmaya devam edecek. Hatta Fed'in bu sert faiz artışları küresel bir resesyona sebep olacak. Onunla beraber iyice batacak bizim piyasa. Ondan sonra güzel alım fırsatları gelecek. Daha sonra Fed zaten geri adım atmaya başlayacak. Faizleri indirmeye, parasal genişlemeye ondan sonra başlayacak diye düşünüyorum. Tabii böyle düşününce de Bitcoin'de daha fazla düşüş olacağını beklememiz, kripto paralarda, altcoin'lerde daha fazla düşüş olacağını beklememiz son derece doğal oluyor. O yüzden hani dediğim gibi eğer böyle orta vadeli, uzun vadeli yatırımcıysanız acele etmeyin. Hani şu an Bitcoin son 2 senenin en düşük seviyesine geldi. 18.500 dolarların altını gördü bugün. Ama bence daha güzel alım fırsatları gelecek. O yüzden hani bunu düşünerek illa girecekseniz piyasaya da parçalı alım yaparak girmenizi öneririm diyerek bugünkü videoyu bitireyim. Bugün video çekmeyi düşünmüyordum çünkü dediğim gibi işte ben bile artık yakından takip etmiyorum piyasaları, kripto piyasalarını. O yüzden çok konuşacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama işte Twitter'da geyik yaptık diye sizlere bir battım videosuyla yüzümü göstereyim, hal hatır sorayım istedim. Öyle diyeceklerim o kadar. Bu videoyu beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Hatta bu videoda da bir ufak çekiliş yapalım. Şimdi geçtiğimiz hafta Ledger Nano S, pardon Ledger Nano X donanım cüzdan hediye ediyordum. Onları kazananları rastgele seçip ilk yoruma sabitliyor olacağım. Bugünkü videomuzda da 3 şanslı arkadaşımıza 50'şer dolar istediği altcoin'den hediye ediyor olalım. Çekilişe katılmanın şartları aynı. Birincisi bu videoyu beğenip altına yorum yapıyorsunuz. İkincisi de beni tüm sosyal medya hesaplarımdan takip ettiğinizden emin oluyorsunuz. Hepsinin linki video açıklamasında var. Haftanız güzel geçsin, canınızı sıkmayın. Her düşüşün bir yükselişi de olur. Her ayının bir boğası da gelir. Doğru yerde girip ama vakit ve para kaybetmeden kazançlara odaklanmak en doğrusu olacaktır. Kendinize çok iyi bakın.